Yolumuzu aydınlatanlar. Yolumuzu aydınlatanlar. Proje danışmanı ve metin inceleme.
Profesör Doktor Raşit Küçük,
Yazan ve radyoya uyarlayan.
Hülya Akar,
Anlatan,
Kaan Özdemir,
Seslendirenler,
Ahmet Selim Gündoğan, Erol Eren, Tarkan Koç, Mehmet Güler, Mehmet Can, Kadir Özübek, Oğuz Sivri, Serhat Karasu, Ferman Karaçam.
Prodüksiyon, Yöneten, Zübeyr Bin Avvam radıyallahu anh.
Çöl, rüzgarın kimi zaman şiddetle, kimi zaman sakince savurduğu kum taneleri her yerde tepecikler oluşturmuş. Güneş her gün çöl kumlarını ısıtmaya ve yakmaya, gece ise soğutup üşütmeye devam ediyor. Ne bir canlı, ne bir yeşillik. Kimse bu kurak araziyi elde etmek için savaşmıyor. Çünkü insanoğlu hep bereketli, verimli olanın peşinden koşuyor. Ama çölün ortasında bir belde ki Cenab-ı Hak burayı gönüllerin merkezi olmakla bereketlendirmiş. Evet, burası yeryüzünde yükselen ilk bina Kabe'nin bulunduğu Mekke şehri. Bu şehrin cesur ve sert kadını Peygamber Efendimizin halası Hazreti Safiye. Oğlu Zübeyir bin Avvam'ı cesur olsun, bahadır olsun, karşısına çıkacak güçlüklere boyun eğmesin diye kendi sert üslubuyla yetiştiriyor. Zübeyir bin Avvam, daha bıyıkları yeni terleyen bir delikanlıyken, Hazreti Peygamber'in nübüvvetinin haberini duyuyor ve hemen hakkı kabul ediyor. Bundan sonra da bütün gençlik enerjisi ve heyecanıyla Resulullah'ın yanında bulunuyor. Bir gün kuşluk vaktinde bütün Mekke halkı gibi Zübeyir bin Avvam da yatağında istirahat ediyordu. Aniden sokaktan gelen bir sesle yerinden sıçradı.
Muhammed öldü! Muhammed öldü! Muhammed'i öldürdüler! Muhammed'i öldürdüler!
Ne? Peygamberi öldürdüler mi? Bu nasıl olur? Bunu nasıl yaparlar?
Zübeyir bin Avvam kılıcını kaptığı gibi dehşet içinde sokağa çıkar. O anda karşısına Kureyş'ten kim çıkarsa boynunu vurmaya karar vermiştir.
Bu Zübeyir bin Avvam'ın Resulullah'a karşı duyduğu aşk ve muhabbetten kaynaklanan bir iman heyecanıydı. Karar vermişti. Bunu yapanların yanına bırakmayacaktı. O bu haldeyken Mekke sokaklarında karşısına çıkan ilk kişi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem olmuştu. Bu hal karşısında meraklanan Resulullah, Zübeyir bin Avvam'a "Bu ne haldir Zübeyir?" diye sorar.
Ya Resulullah, demek yaşıyorsun. Ben senin öldürüldüğünü sanmıştım.
Müslüman, savaşı değil, barışı tercih eden, düşmanlık yerine dostluğu tesis eden insandır. Lakin bir Müslümanın kendini ve dinini koruması ve yapılan saldırıya karşılık vermesi gerekmektedir. Varlık Nuru Efendimiz, onun bu cevabı karşısında tebessümünü gizlemeyerek, "Peki ne yapacaktın?" diye sorar.
Vallahi her önüme gelen Mekkeli'yi öldürmeye karar vermiştim.
Bu hal karşısında Resulullah, Hazreti Zübeyir'e hayır duada bulunur. Çünkü o, İslam davası uğruna kılıcını kınından sıyırma cesaretini gösteren ilk kahramandı. Kabe'nin ve Zemzem'in bir cazibe merkezi haline getirdiği Mekke şehri, Zübeyir bin Avvam gibi bir yiğidi bağrında büyütmekten büyük bir keyif alıyordu belki de. Çok cesur ve fedakar bir şahsiyet olan Hazreti Zübeyir, dini uğruna çektiği sıkıntılar karşısında yılgınlığa düşmüyordu. Çünkü biliyordu ki insanın başına hangi sıkıntı gelirse gelsin, en dehşetli sıkıntı ve bela iman cevherinden uzak olmaktı. Cömertlikte asalet, hiddette zarafet, mücadelede letafet, hep gönüllere yerleşmiş saf imanın eseriydi. İnsanoğlu yeryüzüne gelişinden beri birçok şeye sabretti. Lakin Hendek müdafası sabır ve mücadelede tarihin eşsiz bir örneği olmuştu.
Ey kardeşim! Umarım bu harpten bir an önce zaferle çıkarız. Hiçbirimizin bir lokma yiyeceği yok. Allah hepimize güç versin. Açlığımı unutmaya, hissetmemeye çalışıyorum.
Hepimiz aynı durumdayız. Bu duruma tahammül gösterip inşallah zafer elde edeceğiz.
Ya Resulullah, o ne durumda?
O da günlerdir ağzına bir lokma yiyecek koymadı.
Elbette Cenab-ı Hak kendi yolunda mücadele edenleri mahcup etmeyecek ve zaferle ödüllendirecekti. Müslümanların kazdığı derin hendek, müşriklerin taarruzlarını önlüyor, birebir çatışma olmuyordu. Şiddetli fırtına, Müslümanların gösterdiği cesaret ve kararlılık, müşrik ordusunu bozguna uğratmış, ortalık sükûne ermişti. Düşmanın durumunun anlaşılabilmesi için birinin haber getirmesi gereken bir anda, sevgili Peygamberimiz ashabına hitaben kim haber getirir diye sorar. Zübeyir bin Avvam bu soru karşısında kendini toparlar, açlığına ve güçsüzlüğüne aldırmaz.
Ben giderim ya Resulallah. Bu haber getirme işini ben üstlenirim.
Bu en zor zamanda gösterilen kahramanlık örneği Resulullah tarafından şöyle bir müjdeyle mükafatlandırılır. Her peygamberin bir yardımcısı vardır. Benim yardımcım da Zübeyir bin Avvam'dır. Peygamber Efendimiz'e bu kadar yakın olan ve onun kutlu hayatının hemen bütün sahnelerine şahit olan Zübeyir bin Avvam, sadece otuz sekiz hadis rivayet etmiştir. Efendimiz hayattayken çocuk yaşta olan Zübeyir'in oğlu bu duruma şaşkınlığını ifade eder.
Bütün ömrü boyunca Peygamberimizin yanındaydın. Onun sohbetinde bulunup güzel sözlerini işittiğin halde niçin bu kadar az hadis rivayet ettin?
Oğlum, diğer arkadaşlarımın şahit olduklarına elbette ben de şahit oldum. Lakin hadis nakletmek için hafızama güvenemedim. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle söylerken işittim. Kim bana bilerek yalan isnat ederse cehennemdeki yerini hazırlasın. Onun söylemediği bir şeyi söylerim korkusuyla hadis rivayet edemedim.
Akıl keskinliğini ve yararlılığını, duygular inceliğini ve hassaslığını, davranışlar zarafetini ve asaletini hep aynı kaynaktan alıyor. Zübeyir bin Avvam ciddi bir serveti olmasına rağmen hep orta halli ve mütevazı bir hayat sürdü. Dünya malı onun da kalbine girememişti ve Allah yolunda harcanıyordu. Ashab-ı kiram, o muttakiler kendilerine verilen her türlü rızıktan Allah yolunda infak ederler ayetinin tefsirini yapıyorlardı. Zübeyir bin Avvam her borç isteyene borç verir, savaşa gitmek isteyen garibanları fî sebilillah silahlandırırdı. O aldığı sorumluluğu üzerine düşeni sonuna kadar yerine getiren bir sahabiydi.
Hazreti Ali'nin hilafeti döneminde bir takım karışıklıklar olmuş, Cemel vakasında Hazreti Ali ile karşı karşıya gelmişlerdi.
Ey Zübeyir! Hatırlar mısın? Bir gün ikimiz yan yana yürürken Efendimiz karşıdan geldi. İkimize baktıktan sonra sana dönerek, "Ya Zübeyir, Ali ile senin aranda bir şey geçecek ama o gün sen haksız olacaksın" buyurmuştu.
Evet, hatırladım. Lakin şimdiye kadar bunu tamamen unutmuştum. Sana karşı yapmak istediklerimden tamamen vazgeçiyorum.
İşte sahabe buydu. Allah ve Resulünün buyruğu olduğu yerde durup hemen kabul etmesini biliyorlar ve hırslarına mağlup olmuyorlardı. Hazreti Zübeyir Mekke'ye dönüş yolundayken haktan, hakikatten nasipsiz İbni Cürmüz isimli bir şahıs peşine düşüp namazdayken onu şehit etti. O hayatı boyunca hep şehitliği arzu etti ve daha dünya hayatındayken cennetle müjdelenen on kişi arasına girdi. En sonunda Rabbine en yakın olduğu bir anda, yani namazdayken şehadet şerbetini içti. Allah, müminlerden mallarını ve canlarını kendilerine verilecek cennet karşılığında satın almıştı. Tevbe Suresi yüz on birinci ayeti kerime. Zübeyr bin Avvam radıyallahu anh. Allah ondan razı olsun.